Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Evrim Kargaşası modunda bu desteğiyle oynayacağız. En yüksek kazandırma oranı olan destelere baktım. Bu deste hoşuma gitti. Buna benzer bir sürü deste var zaten kazandırma oranı yüksek olan. Ve hem de bu modun etkinliği geldiğinde de bu desteği oynayabilirsiniz. Yani oynaması zor deste ama eğlenceli bir destedir. Hemen maçlar geçelim. Adamın flaması güzelmiş bu arada. Fıçıyla başlayalım hemen. Mecbur top atacağız. Adam da logbait tarzı bir şey kullanıyor. O yüzden bir tomruğu elimden çıkarmak istemiyorum başlangıçta. Çok benzer deste kullanıyormuşuz. Tomruğu çıkaracağız burada artık. Güzel savunduk çalıyor bu arada. Tomruk attı, hemen fıçıyla girelim biz de. Bizim çarı tokatlayacak onları. Adamın da maşallah iksiri hiç bitmiyor ha. Şey attı. Boss haydut attı. Çete attı. Şey attı. Dart Goblin attı. 2x'e dayanmamız lazım eşit şartlarda kapışmamız için. Sana adam durmayacak. Eline gelene basıyor köprüden işte. İsme bak zaten yani. Bas bas. <laughs> Oradan topa zıplayacağını düşündü enayi bir de ya. Biri vuracak artık. Özellikle basar bu. Hemen şöyle de alalım. Yanlış kartlar attım. Bu arada oyun öyle izin verdi çünkü. Adam da yanlışlıkla yaptığımı anlamadı. Bayağı oyunun adiliğine geldim yani orada. Fıçıya bastım ve bindim orada çünkü. Adam hani 2x'te daha rahat fıçı atağımı savunur diye yüksek ihtimalle atmama izin vermedi. Hani normal olarak. Uy, çok güçlü kartmış ha. Şöyle girelim.
Sol tarafı boş verin. Şu adamı şuradan yensem var ya epik olur bu arada. Prensese bak ya. Prenses vur artık. Teşekkürler ya. Tomruk atalım ya. Ha, Tomruğu çıkardı, hemen fıçıyı da atalım. Tomruğu çıkardı, Dart Goblin'i de atalım. Dart Goblin helal. Helal Dart Goblin. Şuradan sağ çıkarsak fıçı atayla bir şansımız olabilir. Hayır hayır. Prensesime vurma. Dart vur. Ne öldürdü anlamadım orada ama. Fıçıyla daldım yine iki taraflı. Hadi. Ya prenses aha. Hadi. Oy, böyle tokatladım. Efsane tokatladık bu arada. Şuradan prenses basacağım. Harit köprüden tahmin yapmadı prenses atarım diye ben. Belki Supercell'in yardımcılarından değildir. Şöyle köprüden dart atalım, taktik oyunu sonuçta. Hı. Şöyle çatıya atıp şuradan şey döndürdüm.
Adamın bastığı özelliğe bakın ya. Vuracak o, yapacak bir şey yok. İyi güçlü vurmadı en azından. Dart Goblin'le alırız onu ya. Bir de buz ruhu atsak. Adamın keşişi çok sıkıntı olacak yani. Destede bir beni çevirmiyor yani. Baksanıza harbiden tek şövalyeyi çevirmiyor yani destedeki kartlardan. Etkinlikte var adil bir deste var yani oyun. Önüne kesinlikle keşiş gelmeyecek, o kadar eminim ki. Saldıralım hatta atamasın diye. Tam Dart Goblin güzel savundu onu. Şimdi şövalye artı şey yapasım var da. Yapayım ya varsa. Şöyle de alalım taktik oyuna. İşi de yaradı gayet. Sağ tarafa tek dart atacağım. Başka bir şey atmayacağım. Şu erkenden tomruk atalım. Zaten o kadar erken özellik basmaya akıl etmez de. Biz orayı nasıl savunuruz? Dart Goblin ölmeyecek orada. Bak tomruk attığım an prenses vurmaya karar verdi tabii ki. Oraya da vurur musun prenses? Teşekkür ederiz. Boşa sıktı orada gördünüz yine. Biz ne yapacağız ona ya? Güzel savunduk ha. Şöyle Dart Goblin atalım ki özellik basmak zorunda kalsın. Basmadı tabii, o kadar zeki değil. Top atalım şöyle. Çok seri tomruk. Ona vururken dart çalışsın. Soldan bir prensesle darlayalım. Adamın attığı şeye bak ya. Şu ölmeyecek. Evet tabii. Ben atınca çalışmaya karar verdi kart.
At sen kıvılcım kanka, at. At sen kıvılcım, atmaya devam et. Onca şurada sonsuz deste oynayabilirsin neredeyse. Gidiyorsun kıvılcım alıyorsun yani işte. Adamın tercihi bu. Elinde değil yüksek ihtimalle. Bizim tomruğumuz elimizde olmaz ama. Biz para yatırmadık. Niye tomruğumuz olsun elimizde? Güzel. Topu güzel tahmin etti. Prenses atacağımızı tahmin etti çünkü. O tahmini bayağı iyiydi. Adamın attığı iskelete bakın yani. Chat atalım, iksiri yok. Başka bait kartı olsa atardım da kart kalmadı atacak öyle baskı kartı. <laughs> Prenses atacağımı sandım da daha prenses dönmedi elimde işte. Zeki taklidi yapıyor adam. Fıçı gelir yüksek ihtimalle şimdi. Uf, sahte fıçıyı çok güzel tankladık. Efsane ya. Ana kule açtıracaktım da sonra evrimli buz ruhu değmez dedim buna. Prenses tahmin edemedi tabii ki. Hadi. İşte bu. Prenses. Ha. O kadar şey yaptık. Çok hızlı refleks verdik. Vurmayacaktı da var ya. Onun atacağı çok belliydi de. Güzel savunduk bu arada. Hasar yemedik evrim fıçıdan. Yuh. Adam kötü kullandı. Ortada atsaydı vurabilirdi. Şu arkadan prenses atalım. Vurun artık biriniz. Bizim prenses de. Kule öldüreceğim mi artık? İki kere vurdu kule öldüreme diye bir de yani. Rastgele basalım biz de şöyle bir şeyler. Rakip ciddi çalıştı bizde de. Hani vurduk biraz.
Şöyle fake'li atalım biraz. Çünkü bu adam yer on numarayı. Benim de fıçısı mı yoktu ya? Hiç takip etmedim o fıçı olup olmadığını. Şöyle Goblin şeyi. Güzel. Helal lan sana. Aynen kanka. Çok seri şey fıçı atalım. Daha prenses tam bırakmış herhalde ya. Ben de bırakırdım. Bunda var mıdır acaba birkaç küçük büyü? Güzel tahmin etti fıçımızı ona. Hazırlıklı bir buz ruhu aldı. Helal lan size. Şuradan prenses atalım ama. Çok güzel tahmin etti her şeyi prensese. Şu o kuleye vurur yüksek ihtimalle, ben ona şey de attım. Aynen vururmuş. Tahmini buz ruhu gelir mi bu sefer? Yok. O zıplasın, ana kule açtıracağız zaten. Hop. Tercih etmemiş olabilir.
Horozu sokacağım yerine, rahat olsan. Bu Dart Goblin oklar atar şimdi yüksek ihtimalle. O kapasitede biri bu. O at oklarını. Prenses tutacak zaten, aklı hiç yok. Dedim ben. Top atmayalım böyle, sonra onun chat atak da yapar. Buzruğu atla vurmadan. Lan buzruğu atlamadı. Gördünüz değil mi onu? Az önceki maç karşı atlamıştı. Şimdi atlamayı tercih etmedi ama. Yoksa orada fişekçi vurmazdı şey. Prenses ölmezdi yüksek ihtimalle, rakip sıkıntıya girebilirdi bayağı yani. O kadar kötü ki. Arkasına şey gelir, koç binicisi. Koru koru. Biraz daha koru onu ya. Ha şöyle. Ölmeyecek o bu arada. Ha işte bu kadar kolaydı yani. Tek ataklık adam. Savunma yapar tabii ki. Kazanacak şimdi, alacak o kuleyi. Kule geliyor, kule geliyor, saldır. Koç binisini at. Saldırıyor bile. Onun eline verdik. Adamın eline verdik. Az önceki adam şey nihai olmuş mudur çok merak ettim. İsme bak zaten. Kulüp hepsi şey random basılmış hepsi. Adamın desteği atak kartı bile yok ya. İkinci usta. Bu adam o çok ikinci usta. Nasıl ikinci ustaya çıktın sen? Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tabii ki boş. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.